Arkadaşlar ben Eyüp. Şimdi sizle birlikte Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Sıfırdan başlıyoruz. Eski adama neden devam etmiyoruz derseniz ıssız adama. Arkadaşlar artık ondan sıkıldım. Çoğu kişi patlat onu havaya uçur dedi ama ben onu havaya falan uçurmadım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi yatak yapacağız. Aa, tavşanlar. Bunların derilerini alabilirim. Bunlar deri veriyor mu ki? Bilmiyorum onu da. Abi daha yavruymuş, bir şey vermez. Tavşan. Neyse arkadaşlar şimdi önemli değil. Aha burada. Kaçamazsın. Gel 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 gel. Açlığım gidiyor lan pislik, bir rahat dur. Oy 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 oy. Kaçıyor şerefsiz. Pes ettim. Neyse arkadaşlar ilk bölümden yatağımızı yapmamız gerek. Hazırlık için. Önce bir sürü koyun var burada. Sadece domuz ve şey yok, inek, tavuk da var. Zaten ineği kullanıyorduk. Bir de et için azıcık et veriyor. Onu pişirip yerdik. Ama balık tutacağız biz arkadaşlar. O yüzden bir tane daha şey bulmam gerek yatak yapmam için. Yatak yapıp akşamları atlayacağım ve direkt işe koyulabileceğim. Birkaç günümü kullanacağım. Arkadaşlar kazı falan da yapacağız. Gizli yerler bulmamız gerek. Oradan elmas falan çıkartacağız. Bir saniye arkadaşlar. Kazı aleti yapayım ben. Odun da yapmak istiyorum, balta işte. Ağaç kesmemiz gerekiyor arkadaşlar bildiğiniz üzere. <clears throat> Arkadaşlar sesim kısık geliyor olabilir. Bir sürü ağaç keseceğiz. Arkadaşlar başta minik bir kulübe yapacağım. Birkaç gün idare edilirse beni iyi olur. Sonra büyük bir ev yapacağım yanına. Kulübeyi artık şey olarak kullanacağım benim. Kereste fabrikam olarak. Kereste fabrikam derken yani fırın falan olarak kullanacağım. Evet, odunları takacağız şuraya. Ama saklama bölümünü katmayacağız. Sadece fırın ve bu şeyi.
Arkadaşlar ağaç keserken donduralım da vaktimiz gitmesin. Bir 5 dakika sonra görüşürüz. <clears throat> Arkadaşlar devam ediyoruz. Bu arada daha demin bir gizli mağara buldum. Oradan örümcek çıktı 2-3 tane, 2 tane falan. Onları 2 tane öldürdüm. İşte onları aldım ve olta yapacak kadar var. Bize oltamızı yapalım önce. Arkadaşlar hemen eve başlayacağız ama önce 2-3 balık yakalamam gerek. Olta yapalım, başka ne yapsak? Kılınç yapalım. Şimdilik yeter. Kapı yapalım. Şundan 2 adet yapalım. Şundan bir adet yeter. Ay niye bunu atıyorum? Arkadaşlar <clears throat> taş falan kazısı yapacağız. Mağaranın yakınlarında ev yapayım. Çünkü oraya gireceğiz. Taş şeyle iniş yapacağız oraya. Kazı yaparak oradan demir falan toplayacağız bulabilirsek. Belki şey buluruz, elmas. Diyorlar ki elmasın yanında hep şey bulunulmuş. Lav. Hani lavın yanında hep elmas. Tabii ben bölümümü bulamadım. Şuralardaydı. Ya uzaklaşmışım da oradan. Arkadaşlar işte hep lavın yanında elmas olur derler. Hatta bir videoda da tanıklık ettim. Lavın yanında elmas bulunuyordu. Saat kaç oluyor bilmiyorum. Birazdan akşam olur. Arkadaşlar balık yakalayayım biz. Şuradan kömürü alacağım 5 dakikaya kadar. Lamba yapacağız evimiz için. Hemen balık yakalayalım yatağımı. Dur hatta önce yatağımı sereyim. Akşam oluyor. Bir balık yakalasam çekeceğim oltamı. Çektim oltamı ya, ne yapayım? Ay geldi vallahi. Çekmeme de gerek yok mu acaba? Ama o zaman biz bir tane balık yakalamaya gelelim. Arkadaşlar şunu yemeyin, 3 tane etki oluyor. Etiniz yemek yeseniz de çoğalmıyor bir süre boyunca. Canınız yarıya iniyor ve başınız dönüyor bayağı bir.
Bile geçirmiyor. Nerede bu kömürler? Şuradan kazalım da balıklar pişirmek için şeyi de yapalım. <clears throat> Fırın. 16 tane yeter bana taş. Artar bile. Bakalım kaç almış. Tam 5 tane. 1, 2, 3, 4, 5. Ha, bu kömürleri de bulmuş olduk. Kömür toplatalım. Kömür topladık. Orada hepten aynı. Arkadaşlar süreyi de aşmak istemiyorum. Umarım kendimi kaybedip süreyi aşmam. Kaç tane? 16 tane bulmuşuz, iyi. Yeterince şimdilik var. Yani şurası lav olsa ne güzel olurdu. Bir sürü şey bulurdum. Şimdi benim daha fazla kömüre ihtiyacım yok arkadaşlar ama yani daha sonra çok kömür yapacağız. Gerekecek. Ama evimi tam şuraya yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6'lık yapacağız. Burada 4 olacak. 7'lik yapalım. 1. Sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2. Hemen evimizi yapmamız gerek arkadaşlar. Biliyorum çok da güzel büyük bir ev olmadı. Ama şimdi elimizden gelen bu. Sonra o şeyi yaptığımız gibi sizlerle de çoğaltacağız. Yavaş yavaş.
Bir de orada küçük ev var. İnsan nasıl bunu kaydedeceğim şeyi. Yani düşünün. Burada neler yaparım. O yanımdan bakın. Burada ağaç var, hayvan var. Öbür adada da tabii hayvan vardı ama burada daha fazla şey var. Hatta demir bile çok yer var demir bulabileceğim. Yeterince vardır. Daha çatı yapacağım. Yetecek. Evet. Yetti. Suya atlamamız gerek ki canımız. Aa, suya atlayamadık neyse. Kapıyı şöyle yapalım o zaman biz. Şu an iki tane bir, bir, iki ise şuraya katalım. Güzel büyük bir ev oldu. Azıcık büyük tabii. Baş için. Tamam. Şunu alıp öyle koyup iki adet şundan katıp bir adet iki adet şundan yapıp kaç adet bir adet merdiven yapıp tepeye delik açıp merdivenleri şöyle katayım da bir süreliğine. Ben yapana kadar dayansın iki tane. Heh. Yapıp ben burayı niye yaptım ki acaba? Neyse arada bir çatı katına çıkarım. Buraya yatağı katıp Var. Arkadaşlar şimdilik. Şimdilik arkadaşlar bitirelim biz. Bu bölümü en iyisi. Diğer bölümde görüşürüz. TNT ile patlama yaşayacağız. Görüşürüz. Hep arada arkadaşlar beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Face sayfamdan da istek atmayı unutmayın. Arkadaşlar neredeyse söylemeyi unutuyordum. Da görüşürüz.